Yayınımıza e, gazeteci Serkan Oral'la devam edeceğiz. Hoş geldiniz Serkan Bey.
Hoş bulduk Kübra Hanım.
Evet, biliyorsunuz ki şu an e, biliyorsunuz ki şu an A B D'deki seçimler konuşuluyor. Bu hafta da konuşulacak gibi gözüküyor. Biden önde gidiyor ama Trump kazandığını, e, yüksek mahkemeye başvuracağını söylüyor. Şu an son durum nedir e, ve sizin öngörünüzde kim kazanır ve bu e, dünyadaki işbirliği, ihracat, ithalat dahil tüm ekonomi birliklerine nasıl yansır?
Evet Kübra Hanım, aslında seçimlerin öncesindeki bir e, karmaşıklık görüntüsü seçimdeki oylama tamamlandıktan sonra da e, devam ediyor. E, daha oylama sonuçları gelmeden hem Biden hem de Trump e, biz öndeyiz açıklamasını yaptı. Hatta Trump bir adım öne götürerek kazandık dedi. Ancak burada e, oy çalacaklar e, ve biz e, yüksek mahkemeye gideceğiz açıklamasını yaptı. Bunu neye dayandırdı? Tabii bu soru işaretleri ortaya çıkartıyor. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki kendi iç siyaset açısından seçimlerin önemi var. Tabii Türkiye açısından ve dünyadaki gelişmeleri açısından yankımalar, yankıları olacak. E, şu andaki e, görüntü e, aslında Biden'ın e, son anketlerde ortaya koyduğu performans iddiaları e, çok açık ara galibiyetini e, açıklayacağı yönündeydi. Ancak e, anketler Amerika Birleşik Devletleri'nde geçen seçimde de olduğu gibi yanıldı. iki bin on altıda da e, Hillary Clinton kazanacak demişlerdi. Ancak Trump kazanmıştı. Şimdi de Trump'ın oylarını özellikle e, hem ekonomik dalgalanma hem Covid on dokuz e, riskine e, rağmen ve tabii ki siyahi e, zenci e, tartışmasına rağmen arttırdığı görülüyor. Ancak neden hala sonuçlar e, açıklanamadı? Bunun sebebi e, özellikle e, her iki aday kendi hakim oldukları eyaletleri kazandılar. Ancak bir de salıncak dedikleri e, seçmenin bir o tarafa bir bu tarafa gittiği ve yüksek nüfusa sahip olan eyaletler var. E, kuzeydeki eyaletler bunlar genelde. Dolayısıyla oradan gelecek e, sonuçlar bir anda e, delege e, e, sayısını, yani senatoya gidecek olan seçici kurul e, sayısını e, belirleyecek. Yani bizim İstanbul'u kazananın e, adeta bütün Türkiye'yi kazanması gibi, çünkü daha fazla milletvekili çıkartıyor. E, Amerika'da da bu eyaletlerin sonuçları beklenirken görüntü e, daha çok cumhuriyetçilerin, yani Trump'ın e, bu dengeleri değiştirecek düzenlemeyi elde edeceği yönünde. Yani iki yüz yetmişe kendisi ulaşacak gibi görünüyor Trump'ın e, bu yeni gelecek e, sonuçlarla. Ancak tabii tartışmanın esas noktası e, Covid'den dolayı, pandemiden dolayı Amerikalılar postayla oy kullandı. Birçok eyalet daha seçimler kapandıktan sonra sayıma başlıyor. E, burada e, bazı eyaletlerde çok kıl payı bir fark olursa yirmi bin otuz bin gibi bu sefer e, postayla oylar çok daha önem kazanacak. Eğer postayla oyların sayımında bir sıkıntı olursa Yani artık Trump diyor ki oylamayı durdurun çünkü ben kazandım. Ama postayla gelecek oylarda Biden tarafına gelirse bu kez iş e, yeniden sayımlara gelir. O zaman birkaç hafta sürer. Eğer anlaşma çıkmazsa bu sefer yüksek mahkemeye gider. O da aylar sürer. Böyle bir görüntü var. Tabii ki işin çatışma boyutunu henüz e, değerlendirmedik. E, sokaklarda özellikle e, silahlanmış bir Amerika Birleşik Devletleri'ni ilk kez bu kadar parçalanmış bir Amerika Birleşik Devletleri e, dönemini e, yaşıyoruz. Tabii bu da şunu ifade ediyor. E, Türkiye açısından ya da dünya açısından e, küreselciler ve ulusalcılar arasındaki rekabet Amerika Birleşik Devletleri'nde vücut buldu, gövde buldu. E, bu siyahi, zenci ve e, beyaz polis tartışması her iki kesimi kutuplara ayırmış görünüyor. Tabii demokratlar, e, bir demokrat e, aday Biden, üstelik bir de kendisi bir bayan ve siyahi bir bayanı başkan yardımcısı olarak gösterince siyahilerin büyük bir oy oranının tabii ki Biden'ın arkasında toplandığı, öte yandan daha fazla evangelist dini akımları olanların da özellikle tamamen Trump'ın arkasında yer aldığını gördük. Bu kutuplaşmanın aslında tamamen Trump'ın aleyhine olacağını ve Biden'ın daha gecenin ilk saatlerinde e, zaferini ilan edeceğini bütün anket şirketleri söylüyordu. Böyle olmadı. Yani anket şirketleri Türkiye'de çuvallıyor, Amerika Birleşik Devletleri'nde de çuvallıyor. Demek ki bu biz buradan şu sonucu çıkartıyoruz. Anket şirketleri halkı yönlendirmek amacıyla kullanılan birer e, e, tool, yani bir araç.
Hı hı.
İkincisi de ki önemli olan bir konuda e, mesela e, Trump'ın hemen e, bazı tweetlerinin, e, Facebook yayınlarının hemen e, durdurulması, engellenmesi, aynı şekilde çocuklarının da. Bu da sosyal medyanın da beşinci kuvvet olarak Amerika Birleşik Devletleri'nde küreselci Biden'ın tamamen yanında olduğunu ortaya koyuyor. Tabii bu e, çatışma ortamını e, gerginliği sağlayan silahlanmalar bir tarafta. E, bakın New York'ta, e, e, Miami'de e, çok lüks mağazaların e, kepenkleri inmedi. Komple e, adeta fırtına geliyormuş gibi tahtayla kapatıldı. Şimdi buradaki e, yakın oy süreçleri, yani Amerika Birleşik Devletleri'nde en fazla oyu alan kazanmıyor.
Hı hı.
E, Clinton'da olduğu gibi Hillary Clinton da Trump'tan fazla oy almış ama daha fazla e, senatörü ve seçici kurulu üyesini e, Trump çıkarmıştı. Dolayısıyla yine aynı nefes nefese, e, kıran kırana bir mücadele olduğunu görüyoruz. Bunun sokaklara yansıması sert bir şekilde olabilir. Çünkü daha önceki değerlendirmelerde hiç akla gelmeyecek Amerika Birleşik Devletleri'nde darbe mi olur? Değil mi? Bu sorular vardı. Bu soruları ortaya atan tabii ki Trump'tı.
Hı hı.
Şimdi Genelkurmay Başkanı'nın
Peki efendim, şu dar, bir dakikalık bir reklam aramız varmış. Bu darbe konusuna beklerim bekler misin? Hemen bir dakikalık bir reklam arasından sonra devam edelim. Evet efendim, Serkan Oral'la tartışacağız. Şimdi kısa bir reklam arası verelim. Aranın ardından tekrar karşınızda olacağız.
Evet efendim, kısa bir ara ardından tekrar karşındayız. Gazeteci Serkan Oral'la devam ediyoruz. Evet efendim, bu A B D'de bir darbe olur mu? Ee, halk sokaklarda demiştiniz. İsterseniz devam edelim.
Evet, bunu biz dile getirmedik Kübra Hanım. Tabii Trump e, özellikle kendisine karşı bir darbe olabileceğini ifade etmişti.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nde e, bu işi yapabilecek Pentagon'da iki ayrı Pentagon olduğunu artık anlamaya başladık. Bu Pentagonlardan bir tanesi e, küreselcilerin e, ve dünyada agresif e, başka ülkeleri bölmeye yönelik projeleri, siyasi değişimleri sağlamayı, iktidarları e, götürmeyi, kelle alıp kelle vermeyi e, isteyen bir e, zihniyeti var. Bunlar e, Biden'ı destekleyen bir Pentagon. Diğer Pentagon'da da ilk kez ortaya çıktı ki e, Biden'ın söylediği Trump orada bazı e, e, generalleri kafa kola almış. Kendisinin deyimiyle, yani onları kafalamış.
Hı hı.
Şimdi ortaya çıkan şöyle bir görüntü var. Burada kıran kırana mesele ortaya çıktığında e, ve Trump ben koltuğu bırakmıyorum, Beyaz Saray'dan çıkmıyorum dediğinde, sokaklar karıştığında, demokrat ve cumhuriyetçiler, beyazlarla siyahlar çatışma ortamına girdiğinde, ülkede seçim sonuçları yüksek mahkemeye kadar gittiğinde ve aylar sürdüğünde peki ordu ne yapacak? Evet, Genelkurmay Başkanı'nın, Amerikan Genelkurmay Başkanı'nın dün akşam geç saatlerde kapalı bir toplantıda kimi e, televizyon e, e, anchorlarıyla e, ve e, yöneticilerle bir araya gelerek biz müdahale etmeyeceğiz dediğini, Amerika Birleşik Devletleri'nin e, Genelkurmay'ının askerinin görevinin Trump'ı Beyaz Saray'dan çıkartmak olmadığını ve olaylar çıkarsa dahi müdahale etmeyeceğini ifade etti. Şimdi bu önemli.
Hı hı.
Yani asker e, biliyorsunuz Trump e, e, bir sokak yürüyüşü yaptığı zaman e, kilisenin önüne gelmiş. Kilisenin e, önüne geldiğinde de arkasında Genelkurmay Başkanı e, bir askeri kamuflaj kıyafetiyle onun yanında yer almış. Amerikan kamuoyunda da e, farklı farklı yorumlara yol açmış. Şimdi öyle anlaşılıyor ki e, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki kilitlenen seçimler mahkemelik olabilir. Mahkemelik olursa sokaklarda çatışmalar söz konusu olabilir. Halk silahlandığını herkes biliyor. Ee, sokakların kapatıldığını herkes biliyor. Bunu izliyor, takip ediyor. Bütün bu olaylar dünyanın gözü önünde oluyor. Ve diğer taraftan da e, yüksek mahkemede süreç nasıl gerçekleşebilir? İşte mesele burada. Çünkü yüksek mahkemeye atamaları Trump yaptı. Son atamasını da yaptı ki e, bir e, bayan kırk sene boyunca orada yargıç kalacak.
Hı hı.
Şimdi burada sonuçlar kritik olur da eğer ki e, yüksek mahkeme kararı Trump lehine verirse Trump koltuğunda oturacak. Şimdi biz senaryoları konuşuyoruz, yaşanabilecekleri ve bunu da Amerikan şu anki Amerikan başkanının değerlendirmeleri üzerinden yapıyoruz. Yani ortada şu an için bu nokta yok. Şu anda daha oy sayımları devam ediyor. Kendini kazanmış ilan eden e, Başkan adayları var ama gidişat da e, bu işin mahkemede bitebileceği yönünde görülüyor. Çünkü e, bu e, oy sayım işlemleri, postayla göndermeler, onların durdurulması söz konusu olursa mahkemeler nasıl karar verir? Bu takip edilecek gibi görünüyor. Tabii sorunuzun ilk bölümünde bunun ekonomik yansımaları nasıl olur diye e, sormuştunuz.
Hı hı.
E, Amerika Birleşik Devletleri'nde bir süredir özellikle e, korona öncesinde...
Hı hı. Aslında bu ekonomi sürecinde, özür dilerim aranıza giriyorum ama Pelosi de bir çelme takmaya çalışmıştı aslında teşvik paketini engelleyerek, ama Trump da küçük işletmelere yaptığı yardımı iki yüz elli milyon dolardan yüz milyon dolara indirmişti. Esnafın da tepkisiyle karşılanmıştı. Hem kendi aslında ket vurdu bu seçimdeki kazanmasına, hem de biraz da Pelosi de çelme taktı diyebiliriz o zaman.
Evet, Pelosi'nin hatta Trump'ın e, bazı kararlarını e, yırtmasını hatırlayın. E, çok azılı bir e, Trump düşmanı, azılı bir Trump düşmanı demokrat olarak.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Bunlar negatif yansımış. Yani e, öyle bir görüntü vardı ki e, seçimler öncesinde e, bu e, sahte anketçilerin, artık sahte diyeceğiz çünkü hiç, hiçbir dedikleri tutmadı.
Hı hı.
E, sahte anketçilerin Biden'a önde e, gösterdiği bütün anketlerde aa, demek ki seçim olacak, Biden kazanacak, zaferini ilan edecek, Trump evine gidecek diye bir görüntü vardı. Hiçbiri olmadı. Şimdi Trump'ın e, e, şimdi iki aday da kendisinin tarihsel, geleneksel olarak hakim olduğu, mesela Trump Kentucky'de diyelim, e, Biden New Jersey'de, bunlar yüzde altmış yetmiş demokrat ve cumhuriyetçi olan eyaletler. Burada kendi kazandıklarını görüyoruz. Ancak Florida'yı e, yeniden Trump'ın kazanması ve önümüzdeki dönemde bu salıncak denilen, yani seçmenin oradan oraya gittiği eyaletlerde de Trump'ın önde görünüp e, ilerleyecek olması demek ki Trump'ın bir başarı ortaya koyduğunu ifade ediyor.
Hı hı.
E, zencilerden gelen öfkenin, tepkinin sandığa tam yansımadığını ortaya koyuyor. Evet, e, Amerika Birleşik Devletleri'nde e, sekiz dokuz ay önce e, bulunduğumuz zaman sokakta zaten Trump'ın ekonomiyi canlandırma projelerine olumlu yankı olduğunu görmüştük. Yani Amerika Birleşik Devletleri aslında e, buhran sonrasında çökmüş, e, kurumları yıpranmış, e, sağlık sistemi e, faal olmayan, ekonomik olarak Amerika'da üretimin durduğu, tamamen Çin'e kaydı. Trump'ın bunları geri getirmek için uğraştığı ve tekrar Amerikalılara e, e, iş vaat ettiği, vergileri e, düzenlediği bir döneme girmişti. Tabii korona en büyük darbeyi aslında Amerika Birleşik Devletleri'ne vurdu. Bunu açık söylemek lazım. Yoksa Trump için korona olmasa bu seçimler cepteydi. Acaba korona Çin'de çıktı ama Amerika Birleşik Devletleri'ni neden bu kadar etkileyen bir virüs haline geldi? Bunu da sormak lazım seçimler öncesinde. Çünkü seçim öncesinde Trump'a karşı bakın danışmanına kitap yazdırdılar. E, ailesinden insanlara kitap yazdırdılar. İşte o kadınlarla ilişkilerine yönelik olarak neler neler ortaya attılar.
Hı hı.
Trump'ı yıpratmak için Facebook, Twitter e, dediğimiz e, bu Beşinci kuvvet tamamen Trump'ın aleyhine çalıştı ve küreselci Biden'ın lehine çalıştı. Ki Biden'la baktığınızda da e, yetmişin üzerine çıkmış, e, çok e, mental, e, ruhsal ve fiziksel e, zorlukları olan, e, sıkıntı yaşayan bir e, e, Amerikan başkanı adayıydı. E, daha önce de e, e, tecrübesinden dolayı biz baktığımız zaman Amerika Birleşik Devletleri'nde e, birçok konuyu karıştırdığını da gördük. Ancak e, bir gövdeyi temsil ediyor. O da aslında e, Clinton'lardan, Barack Obama'lardan düşünürseniz e, bir e, demokrat, e, diplomatik ve e, siyasi yapılanması var Amerika Birleşik Devletleri'nin. Kim bunlar? Bunlar bir, e, Suriye'nin e, kuzeyinde e, teröristlerle iş tutanlar.
Hı hı.
Bunları tamamen oraya getiren e, bir zihniyetin devamı e, Biden. E, Türkiye'nin aynı zamanda Doğu Akdeniz oyuncu olmamasını, e, Yunanlıların İsrail'le e, bu gazı Mısır'la çıkartmasını isteyen küresel ittifakın, o küre ittifakının peşinde olanlar, destekleyenler ve ittirenler, Türkiye ile Amerika Birleşik Devletleri'nin ilişkilerini bozmak isteyenler. Bunun için özellikle de e, teröristleri kendi ülkelerinde barındırıp aynı zamanda Türkiye'ye karşı da bunları sopa gibi kullanmaya çalışanlar. Bunların hepsine baktığınızda demokratların e, Trump'a zorluk çıkartan e, bir ekibi de halen devam ediyordu. Bunu diplomaside de hep görmüştük biliyorsunuz.
Hı hı.
Dolayısıyla bu mücadelede e, ekonomik olarak e, kalkınmasını sağlayamayacağını e, gösteren bir Amerika Birleşik Devletleri'nde buna rağmen Trump'ın e, ciddi e, oyunu e, arttırması e, ve kritik eyaletleri kazanabilecek görünümde olması tabii e, durumu e, çok farklı noktaya getirdi. Siyasi analiz açısından bakarsak e, Trump aynı zamanda e, George W. Bush'tan sonra ikinci seçimi kazanamayan bir başkan olmak da istemiyor. Bunun için çok mücadele ediyor.
Hı hı.
E, ancak Biden ve ekibi de kuşkusuz e, siyahilerin, zencilerin öfkesini iyi kullandı. Bunu ifade etmek lazım. Ancak bunun seçim sandığına henüz yansımadığını görüyoruz. Tabii postayla gelecek oylar nasıl bir sonuç ortaya koyacak? Eğer ki Biden kazanırsa Türkiye'nin ve dünyadaki durumu farklı olacak. Trump kazanırsa daha farklı olacak.
Peki efendim, son beş dakika, beş dakikamız kaldı. Eklemek istediğiniz var mı? Ve e, eğer hani seçim tersine döner de Biden kazanırsa e, izlenecek siyasi yol haritası nasıl olacak?
Şimdi tabii bizim ülkemiz açısından değerlendirelim öncelikle. Türkiye'de bunun Biden ve Trump politikalarının, yani küreselciler ve ben ulusalcıyım diyen Trump'ın politikalarının Türkiye'ye yansımalarının çok farklı olacağını görmemiz lazım. Onun o taraftan yansıma farklı olacak.
Hı hı.
Çünkü bakın dışarıdan bakalım. Avrupa için diyorlar ki Trump e, değil Biden iyidir. Yani bunu söyleyenler Fransızlar e, mesela. E, ama İngiltere için, yani Avrupa Birliği'nden kopmuş bir İngiltere için de Trump e, e, önemli. Şimdi bunlar ulusal kimliklerini korumak isteyen ülkeler açısından, ki Trump'ın Rusya ile olan ilişkilerini de düşünürseniz e, ve Türkiye ile olan ilişkileri düşünürseniz, ulusal kimliklerini korumak isteyen e, ülkeler açısından Trump'ın e, bir değeri var.
Hı hı.
E, Biden ise özellikle Türk askerinin e, Kıbrıs'tan çekilmesini, e, Ermenistan'a yönelik soykırım iddialarının sonuna kadar destekçisi e, olmasını görüyoruz. Aynı zamanda Türkiye'nin Doğu Akdeniz'de enerji aktivitelerini kesmek isteyen, e, aynı şekilde e, Suriye'de e, ve Irak'ta terör gruplarına e, yerleştiren, e, olumlu bakan ve İran'ı da tam hedefe koyabilecek bir e, Biden görüyoruz. Ne olursa olsun bunların hepsini bir kenara koyun.
Hı hı.
Bakın, Türkiye, e, Türk devletinin aldığı e, tehdidi artık sınırlarının ötesinde belirleyip tespit edip başını ezme, yardım isteyen olursa da yardıma gitme politikası bütün bu oyunları bozabilecek güçtedir.
Hı hı.
Evet, e, bir süredir e, özellikle e, son yirmi dört saattir Türk medyasının e, adeta seçimler Türkiye'de yapılıyormuş gibi. Tabii Bengü Türk'ü e, burada tenzih ederim, Bengü Türk dışında e, ekranları e, neredeyse e, seçim İstanbul'da oluyormuş gibi ekranları Türk medyasının doldurması, bu propagandaya nasıl alet olduğunu görmesi halen Türk devletinin gittiği yön ile Türk medyasının sınıfta kaldığını da ortaya koyuyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani bizim açımızdan değerlendirdiğimizde bizim için hayati bir sonuç yoktur. Onu Amerikalılar düşünsün. Ama Türk medyasının yaptığı hatalar zincirleme olarak gidiyor. Kimi zaman e, bakıyoruz e, Tayyip Bey diyor ki fikri iktidarımızı yerleştiremedik. Bu medyayla zaten yerleştirmesi çok zor. Çünkü bu medyanın milli yapılanmaya ilişkin olarak ve Türk devletinin milli hedeflerine yönelik olarak gidişatında adeta sırtını dönmüş başka tarafa gidiyor.
Hı hı.
Bunu bir tarafa koyalım. Aynı şekilde e, Türk halkının da e, kendi bölgesindeki e, kararlılığı e, ve e, kendi isteklerini yürüten bir Türk devleti görmek istiyor. Bir süredir bunun arkasında duruyor ve bunu e, ileri götürüyor. Bunun da vücutlaşmış hali, Türk milletine has olan hali de bir hakanlık sistemi gibi bu e, Cumhurbaşkanlığı sistemidir. Cumhurbaşkanlığı sisteminde Türkiye'nin birinci önceliği bizim kendi içimizde birlik ve beraberlik içinde olmamızı sağlamaktır. Ondan sonra ister Biden gelsin ister Trump gelsin, Türkiye açısından bir etkisinin olmayacağı görülecektir. Bizim e, Türkiye açısından ekonomik olarak Biden'ın gelmesiyle dövizde çok ciddi dalgalanmanın beklendiğini ifade edelim. Bu dalgalanmayla beraber e, şu anda e, dokuz civarı olan e, doların on euro on bir pound'un e, dokuz olanın biraz daha yukarı gidebileceği yönünde endişeleri olduğunu ekonomi çevrelerinden okuyoruz. Öte yandan Trump gelirse, Trump da Türkiye'nin e, seçimler öncesinde bir e, görüşme yaptığı, bu görüşmenin ekonomik anlamda olumlu olduğu ve Türkiye ile Amerika'nın swap anlaşmasına gidebileceği, bu durumda doların hızla aşağı doğru inebileceği yönünde eğilimler var. Bunu da buradan dile getirmiş olalım e, sevgili Bengü Türk izleyiciler için.
Hı hı.
Türkiye'nin önünde birkaç ekonomik swap anlaşması daha, yani para takas anlaşması daha olduğunu ifade edelim. Bunlar batıda değil doğuda da olabilir. Bu gelişmelerde dövizdeki ve ekonomideki Türkiye'nin dalgalanmalarının önüne geçebileceğine inanıyoruz. Aynı şekilde Karadeniz'de ve Akdeniz'deki müjdelerin artmasıyla iki bin yirmi üç hedeflerine giden Türkiye açısından ha Biden olmuş ha Trump, bu bizim açımızdan çok geride kalmış bir nokta olmalı. Bir kez daha e, Türk devletinin hedefleri yönünde ilerleyen tüm kurumların ahenk içinde olması, Türk medyasının da e, bu acizlikten kurtularak e, bu yönde hareket etmesi gerektiğini ifade etmek istiyorum.
Peki Serkan Bey, aktardığınız bilgiler için çok teşekkür ederim. Evet efendim, gazeteci Serkan Oral bizimleydi.
İyi.
A B D'deki seçimi her yönüyle tartıştı, anlattı, değerlendirdi. Kendisine çok çok teşekkür ediyorum aktardığı bilgiler için.